Evet, bu sorumuzda şu ifade bir tek sayısı, o zaman x artı z de tek sayıdır. Çarpımı oluşturan her bir ifade tek sayıdır. X artı y de bir tek sayıdır. Bunu söyleyebiliriz. Peki x artı y bir tek sayıysa demek ki z çift sayıdır. Bunu söyleyebiliriz. Bu çarpım sonucunun çift olması için x artı y tekse bu da çift sayıdır. Z çift sayıdır. Peki z çiftse çiftle neyin toplamı tek sayıdır? Tekin toplamı, o zaman x tek sayıdır. X'e tek diyecek olursak tekle neyin toplamı tek sayıdır? Çiftin toplamı, o zaman y de çifttir. Bunu söyleyebiliriz. Buna göre x, y, z'nin çarpımı çift sayıdır. Bu aradığımız koşul uygun değildir. Tek sayı arıyoruz. Üçünün toplamı x, y, z'nin toplamı. Çiftle çifti topla, çift tekle topla, tek çıkar. X ile x dediğimiz tek sayıyla y ile z'nin çarpımı, çiftle çiftin çarpımı, çiftle çiftin çarpımı, çift tekle toplarsak bu da tek çıkar. 2 ve 3 doğrudur. 2 ve 3 doğrudur. O zaman cevap D şıkkıdır.